Evet arkadaşlar, şu anda saat 11, 11'i çeyrek geçiyor. Şu anda Balıkesir yolundayız. Erdek'e gidiyoruz. Erdek'ten gemiyle de Avşa'ya gideceğiz. Sizin için hem Erdek'i hem Avşa'yı da bir göstermiş olacağız. Oradan da bir işlerimiz var. Onları hallettikten sonra doğru Tekirdağ üzerinden İstanbul yapacağız. Bu macerayı da sizinle paylaşacağız. Arkadaş bir kuruş indirim, 100 kuruş zam. 6.05'ti. Şu anda 6.220. Yani aşağı yukarı 15 kuruş zam gelmiş. Bir tane de ev terliği.
Arabayı kullanırken ne?
Arkadaşlar. Ev terliği.
Başına geleni anlatmak ister misin?
Ne?
Başımıza geleni anlatmak ister misin?
Su mevzusu mu diyorsun? Vallahi hiç anlatmak istemiyorum. Moralim bozuldu, bak buralar hep bozuldu, görüyorum.
Evet, buradaki bezleri görüyorsunuz. Sebebini de söyleyeyim. Bugün çok sağanak yağmur yağdı. Ve arabamız şu kafa kısmından su almış. Şimdi en kısa zamanda onu hemen çözümleyeceğiz. Bir geldik ki burası çok kötü. Bakın hatta bu göstergelerin içi şu an buhar. Hep bir action.
Bitmiyor, bitmiyor.
Şimdi benzinlikte durduk. Serdar suyu kontrol ediyor. Şöyle su koyacağız arabaya. Bir yerden su kaçırıyormuş. Buldun mu? Evet, şimdi gece saat 1 suları.
Şunu biriniz tutabilecek misiniz?
Anne yatıyor.
Arabanın kompresörünü soğutan radyatör suyundan gelen su hortumu patlamış. Patlayıp bütün suyu şu anda dışarı veriyor. Vallahi bir Serdar Usta formültasyonu yapacağız burada. Bakalım nasıl yapacağız.
Peki sen bunu nasıl anladın?
Altına yattım.
Hayır, durdun. Şans eseri değil mi durduğun yerde?
Hayır canım, arabanın su ikaz lambası yandı. Su ikaz lambası yanınca ama çok önce başlamış suyu kaçırmaya. Patlaması yani. Su ikaz lambası yandı. Hemen durdum.
Sen bunu İstanbul'da yaptırmamış mıydın?
Yok. Bunu yap. Evet arkadaşlar, saat gece 1'i 10 geçiyor. Ve şöyle söyleyeyim. Biz eve gittiğimiz için aniden de çıktık yola. Ben tabii arabadaki bütün takımları indirmiştim.
Eyvah.
Ve onları almadım.
Nasıl almazsın ya?
Almadım. Salak gibi.
Senin dizlerin ağrımıyor mu?
Efsane. Ağrıyordu abi, her şey vatan için, ne yapalım?
Yok, senin dizlerin belimde ve arkamda.
<laughs> Ya zaten birinin de arkadan bizi çekmesi <laughs> lazım şu an. Halimiz yani, ben şurada masanın üzerine çıktım işte.
Çok kutsal bir görevim var.
Çocuk burada yatıyor.
Bu parmak, bu parmak bunu tutuyor.
Anne burada yatıyor.
Halimiz Arap.
Bebek içeride yatıyor. <laughs> Yani enteresan.
Issız bir yerdeyiz.
Hay Allah'ım ya.
Bir de işin ilginç tarafını söyleyeyim. Su aldığımız yer bozulmuş. Yani suyu Serdar taşıma kablan belki 10-15 defa gitti geldi gitti geldi yani.
Tabii ama işte kaçırıyor.
Yani telef oldu gecenin bu saatinde.
Abi bu dar geliyor, o bol geliyor. Gel de ayar olma.
Aşkım bak sıkıntı etme, gerçekten burada kalalım. Zaten benzinlikteyiz. Yarın sanayiye gidersin. Baktım 5 dakika sadece buraya. Ya zaman merhumumuz yok. Yetişmek zorunda değil. Stres yapma gerçekten aşkım. Tamam, unuttuysan unuttun, canın sağ olsun, olabilir. Yani bu kadar şey yapma, stres yapma. Güvenli bir yerdeyiz en azından. Saat zaten gece 2 olmuş. Yatalım. Yarın sanayiye gidersin. Alıp gelirsin parçayı. Evet. Şimdi sabah oldu. Uyandık. Bayağı erken uyandık. Çünkü bebek uyumadı. Yerini yadırgadı.
Evet arkadaşlar, zor bir gecenin
Burada.
zor sabahı şu anda. Baba savaş kıyafetlerini giydi, gidiyor. Şimdi gideceğim. Burada bir yerler bulup malzeme bulup geleceğim. Sonra arabamızı tamir edip ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. İnce hortum. Doğru söylüyorsun. Ben gideyim. Şimdi o işi bir halletmeye çalışayım bakayım. Bir de demir testeresiyle orada.
Doğru söylüyor. Bu kekleri açıkta bırakmışlar.
Çaylarımız. Bebiş oynuyor.
Açıkta bırakan kendi, kimse bırakmadı ki.
Yo biliyorum işte kendisi şeyde tepsinin üstüne örtü örtmüştü. Ben de özellikle koydu zannettim. Dedim herhalde örtü nemini çekecek.
Hayır. Atlası yıkamaya çıktı.
Şimdi beyefendi bizi internette görmüştü. Bir sohbet için geldi. Durduğumuzu görünce. Biz de dedik ki işte kompresör hortumumuz lazım. Patladı dedik. O da dedi ki buradaki sanayide bulursunuz.
Çantayı verir misin?
Şimdi
Evet, şimdi gidiyorum. Kompresör hortumu bulmaya. Bulacağım, alacağım, geleceğim, tamir edeceğim ve gideceğiz.
Şimdi peş peşe gidiyorlar. Beyefendi yolu gösterecek. Evet, biz de gördüğünüz gibi böyle bir benzinlikte <laughs> kaldık. Evet, şimdi ben içeriye giriyorum. Ne yapıyorsun?
İstanbul'da olsa biraz sıkıntılı.
Maske maske bim bom bom.
11 Nihan baktı 5 dakika.
Baba maskeni taktım.
11 kilometre ötede.
Adam dedi beni takip et, ben seni götüreceğim dedi. Onun peşine takıldı, sanayiye gidiyorlar.
Ha, beraber.
Zart diye gider, zurt diye çözer.
Bakalım neler aldın?
Bir tane testere, birkaç tane muhtelif hortum, tabii ki fazla fazla kelepçe, bir tane tornavida.
<laughs> 100 tane varken
Evet, 100 tane varken
ne kadara mal oldu?
55 lira hortum kelepçeler tuttu. 5 lira testere, 7,5 lira tornavida. İşte kupa nasıl kalkıyor diye soruyorlar. Kupa bu şekilde kalkıyor arkadaşlar. Tut.
Sadece bir dakika tutarsan, kamerayı şuraya koyarsam her şeyi çözeceğim. Evet, kupa nasıl kalkıyor'un cevabı kupa böyle kalkıyor arkadaşlar. Burada ne var? Motor var değil mi? <laughs> Onu sen anlatırsan.
İşte bu arabada kupa nasıl kalkıyor? Nasıl motora ulaşıyorsunuz? Bakın bu şekilde ulaşıyoruz. Burada kapağı var. Açıyoruz. Motor ellerimizin altında.
Hangi arkada bir kapak?
Masanın altında, önde.
Yani kupa kapaklı bir sistem.
Evet. Burada presli bir boru var normalde. Bunun kafasını keseceğiz ki.
Yani araç arıza yaptığı zaman bu şekilde 3 tane kapaktan oluşuyor değil mi kupa?
Evet.
3 tane kapaktan oluşuyor.
Motora ulaşmak 3 tane kapakla ulaşıyoruz. Arkadaşlar.
Yani kupa kalkmıyor. Bunları böyle tek tek söküp aynen şu an Serdar'ın yapmış olduğu gibi buradan müdahale ederek işte tamir ediliyor.
Şu anda boruyu kesmeye çalışıyorum. <coughs> Şimdi burada bir kompresörümüzü soğutan bir su borumuz var. Bu su borusunun ortasında demir boruyla geliyor normalde ama presli bir plastik boruyla birleşiyor. O presli olan plastik boru maalesef dün gece koptu.
Tabii gece saat 1.30'da malzeme bulmamız mümkün değil. Bir de tabii kendi takımımızı, taklavatımızı da unuttuğumuz için mecburen gece burada kalmak zorunda kaldık ve gittim. Şimdi bir sanayi buldum ve bana gerekli olan malzemeleri aldım. Geldim. Şimdi kesip bunu burada tamir edeceğim arkadaşlar. Siz de bunu keyifle seyredeceksiniz. Tabii oradan kolay görünüyor ama hiç kolay değil. Şu anda çok zor şartlarda çalışıyorum.
Kupa nasıl kalkıyor videosunu daha güzel çekmek isterdik ama canlandırmalı oldu arkadaşlar.
Yani hem kupa nasıl kalkıyor hem de gördüğünüz gibi nasıl tamir ediliyor. Bunu da görüyorsunuz şu anda.
Şu kapının arkasında iki tane çocuk, bir kayınvalide ve kuzen oturuyorlar. Hayatımız hep böyle spontane gelişmelerle dolu. Ben mesela o kadar alışkınım ki artık hani Serdar diyor bilmem ne patlamış ya da bilmem ne olmuş falan, artık böyle hani ha tamam olabilir.
Bazen onun bu rahatlığına sinir oluyorum. Ben bir şey olduğu zaman kafayı yiyorum. O tamam olur, halledersin sen, yaparsın.
Sana güveniyorum hayatım o yüzden. Ya bir de hani ne yapabiliriz ki? O an olan olmuş yani. Çözmekten başka ve o anı yaşamaktan başka elimizde hiçbir şey yok. Ben de mi panik yapayım? Seni iyice mi böyle paniğe sokayım istiyorsun mesela?
Ya hayır.
Birinin sakin kalması lazım.
Gereğinden fazla sakinsin bazen.
Seni sakin tutmaya çalışıyorum aslında.
Yani çiviyle kuyu kazmak gibi bir şey.
Neyse onu da yapmışlığım var zamanında.
<laughs> Evet. Keserle. Keserle kuyu kazmak gibi bir şey de yaptım zamanında. Evet.
Keserle kuyu kazmışlığım var.
Var. Ah, 30 metre kuyuyu keserle kazdım.
Şimdi diyeceksiniz ki satın o aracı. Niye uğraşıyorsun? İşte ne çektin?
Öyle mi?
<laughs> Muhtemel bunları diyeceksiniz.
Arkadaşlar, evladınızı satabiliyorsanız o zaman ben de arabamı satarım. Bu benim evladım. Yani bunlar arabacılığın doğasında ya da karavancılığın doğasında olan bir şey. Önemli olan bunun içinden ne kadar çabuk ve ne kadar kolay kurtulabildiğiniz. Yani hiçbir çözüm, yani hiçbir problem çözümsüz değildir. İlla ki bir çözüm var. Bakın gördüğünüz gibi. Şu anda çözümlüyoruz. O boruyu kestik. Bir numara part 1 tamam. Şimdi part 2.
Bittikten sonra artık hortum mu takacaksın?
Evet.
Çok bir işimiz kalmıyor mu?
Kesebilirsek kalmayacak aşkım. Kesebilirsek.
Bizim aracımız yeni karavan olmadı arkadaşlar. Yani kaç yılında karavana çevrilmişti?
2005.
2005'ten beri sonuç itibariyle. Aracımız kaç modeldi bizim?
94.
Aracımız da 94 model Ford Cargo sonuç itibariyle. Onun için Serdar gibi birinin bu araca sahip olması zaten yerli yerini bulmuş diye düşünüyorum. Hiçbir şeyden anlamayan birisi, teknik bir şeyden anlamayan ya da bu işlerden anlamayan birisinin bu aracı yürütme imkanı çok fazla yok. Şimdi
Ya var tabii yürütme imkanı, niye olmasın?
böyle bir şey oldu.
Ya çağırır tamirci, gelir yapar yani.
Kal. Ay yani orası öyle de daha büyük stres bence.
Çok zor bir şey değil. Ya şimdi
Ya da anlamaz belki. Sen anladın durdun ya da durunca fark ettin. Belki fark etmeyecek.
tabii canım, anlamayan biri bunu fark etmezdi ve motorunu yerdi.
Yani ondan bahsediyorum.
Şu anda 30-40 milyara bakıyor olabilirdik yani.
İşte Allah korusun ondan bahsediyordum yani.
Tabii sürücü gemisini yürüten kaptandır. Gemi değildir yani.
Bir de ben şöyle söylüyorum. Aracımızın nimetleri varsa tabii ki de bunlar da külfetleri. Şimdi tabii ki de bunu daha lüks bir modelden yapılabilir. Ama maliyetleri de düşünün. Şimdi bunun arkası ve içi gayet lüks. Dışı da çok lükstü. Bir kaza eseri, bir yanlış bir işlem sonucu epoksi kaplatmaya çalışıyorduk bir ustaya. İzmir'deki Bademli'de bir ustaya, Yaşar isimli. Mahvetti aracımızı.
Şerefsiz.
Normalde aracımızın içi kadar, yani şu kapıyı görüyorsunuz ya mesela, dışı da aynen bu şekilde parıl parıldı.
Şimdi bunun için de şunu diyecek arkadaşlar. Ya Serdar abi, her şey elinden geliyor, onu niye yapmadın diye. Arkadaşlar onu da yapardım. Ama o dönem Acıbadem'de bir evim vardı. İşte o sattığım evim. Onu yapıyordum. İkisini bir arada götürme şansım yoktu. O yüzden güvenip birine verdik ama olmadı.
Evet, maalesef. Olsun.
Maalesef.
Olsun, onu da halledeceğiz.
Ama onu yapacağım zaten arkadaşlar. Ama şu anda çok fazla elimde iş var. İşlerimi toparlamam lazım. Yavaş yavaş sırayla hepsini yapacağız. Allah'ın izniyle.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi hortumları deneyeceğiz. Hangi hortum bize olacak? Ona bakacağız. Sonra bu arada varan 2'yi de kestim arkadaşlar. Bakın siz muhabbet ederken.
Evet, bu bol. Bu bol. Hiç olmadı.
Eyvah.
Aa, bu iyi.
Aman harika.
Güzel. Nice. Very nice.
Ha.
Nice, very nice. Şimdi ünlü bıçağımızı çıkarıyoruz. Hortumumuzu şöyle göz kararı ölçüyoruz. Sonra buradan arkadaşı doğruyoruz. Evet. Şimdi <coughs> 1, 2, 3 ve 4.
Bu ne ya? Helikopter mi ne o?
Yok, su yıkama çalışıyor.
Evet, kelepçeleri taktık. Taktık yalnız. <laughs> Ben de taktım.
Evet arkadaşlar, şimdi patlak olan hortumumuzu aradan çıkardık. Şu parçalar vardı başında, presli bunlar. Bunları da kestik. Demir boruya ulaştık. İki tarafı karşılıklı. Ondan sonra arasına bir tane onun kalınlığında radyatör hortumu ekledik. Yani kalorifer hortumu bu. 4 tane kelepçeyle de onu sabitledik. Şimdi kompresörümüzün artık suyu devreye girdi. Problemimiz şu anda halloldu. Hallettim. Şimdi suyumuzu koyacağız. Sonra bakacağız bakalım kaçırırı göçüreri var mı? Kaçırmıyorsa ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Suyumuzu koyuyoruz. Bakalım oldu mu? Sence oldu mu?
Bence oldu. Ben sana güveniyorum aşkım. Ama kafamda şöyle bir şey var. O parçalar presli dedin ya.
Hı hı.
Şimdi sen kelepçeyle koydun. Bu herhalde kısa süreli bir çözüm.
Tabii ki canım, ama İstanbul'a gittiğimde yenisini alıp değiştireceğim. Ama benim yaptığım da 10 sene gider yani.
Sen yine de eşeğini sağlam kazığa bağla aşkım.
Aa, yok canım, şimdi İstanbul'a gittiğimde giderim sanayiye, onların hepsini değiştireceğim. Mustafa abinin dükkanında hepsini değiştiririm onların ben. Bütün hortumları değiştiririm. Radyatör, kalorifer, su hortumu, kompresör hortumu, ne kadar hortum varsa. Bu sene hortumdan çok çektim. Yeter.
<laughs> Harbiden yani suyun yanında durmuşsun. Tebrik ediyorum seni. İçine doğmak diyelim buna. Ama sana dedim. Merkür Retrosu var dedim. Dedim ama sana.
Bu gezegenler hep mi benimle uğraşır kardeşim? Allah Allah ya.
Şimdi.
Tutayım mı?
Kontağı aç.
Açıyorum.
Ha?
Kontrol mü ediyorsun?
Kontrol ediyorum. Akıdan, damlatan, sızdıran herhangi bir şey var mı diye. Evet, şu anda tamiratımız başarılı. Hiçbir problem yok. Hallettik. Çözdük. Efsane karavan ailesi olarak. Anahtar nerede?
Bir arızanın daha üstünden.
Bundan geldik.
Yollara çıkabilir miyiz kaptan?
Evet, çıkabiliriz. Ha, başlıyorsun.
Biz de bir yemeği hak ettik.
Ulan yemeği merak ettim. O kadar yedekçiyiz ama yani tüfeği ava gidiyorsun, tüfeği evde bırakıyorsun. O mantık bizde. Gel.
Olsun.
Tamam.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi motor yükleme zamanı.
İnsanlar şey derler. Bunlar reyting yapsın diye arabayı bozuyorlar.
<laughs> Deliyiz çünkü biz.
<laughs> Manyağız.
Çok hoşumuza gidiyor uğraşmak.
Hiç sorma. Bayılıyorum ben. Zaten. Tamam Gökhan. Kayıp düşmesin. Evet.
Evet. Bebeği yatırdım. Bade yanımda.
Evet arkadaşlar. 6 saatlik bir aradan sonra zıplamıyoruz. Arabanın içinde zıplamıyoruz. Oturuyoruz.
Vallahi çok açız Badeciğim. Dolabımızda tam tıkır kuru bakır. Alışveriş yapmadığımız için.
Arkadaşlar arızamızı giderdik, yola çıktık. Şimdi yoldayız. Bizi seyretmeye devam edin. Kanalımıza abone olun ve bizi beğenin. Görüşmek üzere. Bay bay.
Beni çekmeye bak.